Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir bulut madencilik platform sitesi olan COMİNİNG ile karşınızdayım. COMİNİNG sistemi dostlar bizlere ilk kayıt olduğumuzda beş dolar değerinde bedava bonus veriyorlar ve bu verdikleri bonuslar sayesinde de sistem içerisinde kazımızı başlatıp yatırımsız bir şekilde çekim yapabiliyoruz. Minimum çekim tutarına ulaştığımız zaman zaten bu tür platformlardaki en büyük fayda bu. Bedava kayıt olup bekliyorsunuz. Eğer sistem kapanmadan minimum çekime ulaşırsanız çekim talebi verip paranızı alabilirsiniz. E, zaten ben de hemen ilk günlerinden tanıttım siteyi ki e, minimum çekime ulaşıp paramızı alabilelim diye. E, sistem henüz üçüncü gününde şu kadar yatırım almış. Gayet güzel meblağ. E, ödemeleri de belli. Burada yedi bine yakın, yedi binden de fazla hatta üyeleri mevcut. on dört bin dolara aşkın bir e, yatırımı var. dört bin beş yüz dolarlık da bir ödeme vermişler. Sistem içerisinde kabul edilen burada görmüş olduğunuz coinler mevcut. Bitcoin, Ethereum, Dash. İşte görmüş olduğunuz bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz. İşte Tether'dan e, burada hepsine kadar mevcut. B N B'sine kadar hepsi var. E, burada yatırım planlarından bahsetmiş dostlar. Görmüş olduğunuz üzere günlük yüzde iki veren, yüzde üç, yüzde dört ve yüzde altı veren paketleri mevcut. Referans ödüllerine baktığımız zaman birinci kişiden yüzde beş, ikinciden yüzde on kazanıyoruz. Yani burada tam tersi bir olay yapılmış. E, Register'de de sıfır nokta sıfır sıfır bir U S D T kazanıyoruz. Kayıt başına bilginiz olsun. E, burada da yine en çok sorulan soruları cevapladıkları kısımlar mevcut. Kendinize buraları kontrol edebilirsiniz. Birden fazla hesap açımının, e, burada yasak olduğundan bahsediyor. Aynı I P üzerinden farklı hesaplar açarsanız tüm hesaplarınız kapatılıyor. Bilginiz olsun. Calculator kısmına geldiğiniz zaman burada yatırım yapacağınız coin'i seçtikten sonra ne kadar yatıracağınızı yazarsanız, burada bakın mesela Tether'ı yatırdık ama farklı coin kazacağız diyelim mesela. Buradan onu da yine seçebiliyoruz. Ben gelip buradan Tether'ı seçeceğim dostlar. Ha, Tether kazımı yok. Tron yazdık. Burada mesela beş yüz dolar yatırdık diyelim ve yirmi gün boyunca kazacağız ve yirmi günde bizlere beş bin otuz, e, burada beş bin üç yüz otuz sekizlik bir Tron kazandıracağından bahsediyor. Günlük yüzde dört kazanıyormuşuz. üçüncü level'a dahil oluyormuşuz beş yüz dolarlık yatırımla. Peki yüz dolara bakalım. yüz dolar günlük yüzde üç kazandırıyor. Level ikiye sahip oluyoruz ve sekiz yüz Tron yirmi günde kazanmıyormuşuz. For Partners kısmına geldiğimiz zaman yine burada referans kazançlarına vesaire bahsettiği kısım var. Create Account'a basarak sizler de buradan sisteme kayıt olabiliyorsunuz. Kullanıcı adı, e-mail, şifre ve tekrar şifre yazıp ben robot değilim'e basıp Create Account diyerek kaydınızı açabilirsiniz. Hemen buradan kendi kullanıcı bilgilerimle sistem içerisine girişim yapacağım şimdi. Sisteme girdiğimiz zaman bakın bu şekilde iki yüz C H'lik bize bir bonus veriyor. Bu bonusu istediğimiz coin üzerine ekleme yapabiliyoruz. Dilerseniz ayrıştırıp farklı coinleri de bu şekilde dağıtabilirsiniz ama ben tek coin üzerinden, Tron üzerinden, e, burada kazımı yapmayı tercih ediyorum ki tüm sistemlerde aynı mantıkla ben yapıyorum.
Şimdi görmüş olduğunuz üzere şu an yüzde yüz kapasiteyi kullanıyorum. Ama dediğim gibi gelip buradan mesela bunu yüzde seksene indirip yüzde yirmi farklı bir coin'e verebilirim veya daha farklı yönlendirmeler yapabilirim. İstediğiniz kadar coin'i kazabiliyorsunuz. Yani burada tek coin kazma sadece yok. Tüm coin'leri kazabilirsiniz. Deposit kısmına geldiğiniz zaman dostlar burada görmüş olduğunuz üzere şu anki dolardaki miktarları vesaire gözüküyor. Kaç dolar onların hepsini görebilirsiniz coin'lerin. Mesela diyelim Tron yatıracaksınız. Deposit funds diyorsunuz. Bu kısma bastıktan sonra sizleri Paycasa'ya yönlendiriyor ve burada verilmiş olan adresi kopyalıyorsunuz. Bu adrese istediğiniz miktarda yatırımınızı yapabiliyorsunuz dostlar. Onun dışında çekimlerde yine aynı şekilde buradan withdraw funds diyorsunuz. Çekeceğiniz tutar, cüzdan adresiniz ve withdraw diyerek çekim talebinizi verebiliyorsunuz. Zaten kısa sürede de ödemesini yapıyor sistem. Partners kısmına geldiğiniz zaman burada kendi referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Totalde dolar üzerinden elde etmiş olduğumuz kar, totalde bizim referansımızdan kayıt olan kullanıcı sayısı, level birde ve level ikide kaç kişi ayrıştırılmış şekilde görebilirsiniz. History kısmında da yatırım ve çekim geçmişinizi buradan anlık olarak takibini yapabiliyorsunuz. Tax I D'sine kadar hepsini görebilirsiniz. Settings kısmına geldiğiniz zaman burada yine sistem hakkında işte şifrenizi vesaire değiştirebiliyorsunuz. Burada bu şekilde bir kısımda mevcut. Ayrıca buradan da yine sistemin Telegram grubuna gidebilirsiniz. Hesabınızdan da çıkışı buradan yapabiliyorsunuz. Uygulama bu şekilde. Eğer sizler de bu uygulamaya yatırım sağlamak veya incelemek isteyen olursa, yapmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan sisteme ulaşım sağlayabilirsiniz ve ilk başta gösterdiğim gibi kaydınızı yapabilirsiniz. Şimdilik sistem hakkında diyeceklerim bu kadar. En yakın zamanda yatırım ve ödeme kanıtlı videolar da gelecek. Haberiniz olsun. Video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Bunları da tekrardan bilgilendirmiş yapmış olayım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.